Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte katı cisim soruları çözmeye devam ediyoruz. Acil Yayınları'nın geometri kitabından seçmiş olduğum bir geometri sorusunu da birlikte çözelim istedim. Burada dördüncü soruya dikkat etmenizi istiyorum. Önce soruyu anlamaya çalışalım. Biraz kalemle üzerinde işlemler yapalım. Kalemimiz burada, evet. Şimdi soruyu okuduğumuzda H ve Q noktaları arasındaki mesafenin 8 birim, Q ve G arasındaki mesafenin de 2 birim olduğunu görüyoruz. Bu birimler bizim için son derece önemli. Alt tarafta bir çember var, bakın. Dikkat ederseniz küpün ön yüzeyine yapışmış durumda. Ve bu küpün bir kenar uzunluğu da 8 ile 2'nin toplamı 10 olacağından, onu şuraya yazalım. 10 birim olacağından ve çemberin merkezi bunu iki eşit parçaya böleceği için bunu ne yapacak? 5 birim ve 5 birim olacak şekilde bölecek. Bu da bize çemberin yarıçap uzunluğunu verecek. Biraz sonra sorunun çözümüne geçtiğimizde de P ile çemberin üzerindeki P noktasıyla merkezini birleştirdiğimde bu uzunluğun da yarıçapa eşit olduğunu geometri derslerinden biliyoruz. Sorunun çözümünü 3 boyutlu olarak devam edelim. Şurada açalım. Evet, sorumuz burada arkadaşlar. Çemberi görüyorsunuz. Çember biraz görüntü silik ama sonuçta onu biraz sonra düzelteceğiz arkadaşlar. Şekli anlamanız için böyle yaptım. İlk açılış bu şekilde yaptım. E ile P noktasını birleştiren şu doğru, bakın küpün içerisinden geçiyor. Biz biraz sonra bu uzunluğu bulmaya çalışacağız. Ondan önce bazı işlemler yapalım. Önce açayım ben burayı ve ön taraftan bir bakalım buna. Pardon. Ön taraftan bakıyoruz. Evet, çemberi şu anda daha net bir şekilde görebiliyoruz. Şu çizgiyi de kaldıralım. Tamam. Şimdi bakın, bu P noktasını düz bir şekilde aşağıya doğru çekeceğim. Çekince ne olacak? Hep birlikte bakalım. Evet. Burada sarı çizginin üzerinden devam ediyorum. Aşağıya doğru bunu ne yapıyorum? Çekiyorum. Tabii şu şekli biraz da yukarıya kaydıralım. Bu 2 santim görünmüyor. Daha iyi görünsün. Şu kalemle yazalım. Evet. Bunu aşağıya doğru şu şekilde düz bir şekilde çektik. Bunu çekince tabii ki şurası ne oldu? Küpün içerisinde ön yüzeyin üstünde bir dikdörtgene dönüştü. Üst taraf 2 birimse alt tarafta 2 birim santimetre olacaktır. Yarı çapımızda sonuçta 5 santim olduğuna göre 5 santim bulmuştuk biz onu.
O halde şu parçanın uzunluğu bu taraf 3 santim. Eğer ben yine P ile O arasını birleştirirsem şu şekilde, bunun da yarıçap olduğunu ve 5 birim olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla şuradaki diklikten ve Pisagor bağıntısından yararlanarak P'nin aşağıdaki düşey doğrultusunu bulacağız ki bu da zaten 3, 4, 5 üçgenini bize çağrıştırdığından buraya 4 yazacağız. Bu bizim için çok önemli çünkü küpün bir ayrıtının uzunluğu 10 santimdi. Biz şimdi 10 santimden 4 santimi çıkararak şu yukarıdaki kalın çizginin uzunluğunu yani 6 santim olarak bulmuş olacağız. Bu birinci kısımdı. Şimdi ikinci kısma geçelim. İkinci kısımda bakın şekle yukarıdan bakarsak bu EP doğrusu küpün içerisinden geçtiği için kendine ait bir düzlem oluşturuyor. Şu sarı çizgileri takip edin arkadaşlar. Hatta onları ben size çizeyim. Bakın şuradan kalınlığını artırabiliyor muyuz bunun? Bunun kalınlığını şu anda artıramadım. Şuradaki EP burası. Şu yukarıdaki noktayla bu sarı çizgi birleşiyor ve aşağıya doğru düz iniyoruz. Sonra tekrar aynı köşeye, A köşesine gidip yukarı çıkıp E köşesine geldiğimizde burada bir düzlem oluşuyor arkadaşlar. Bu düzlemin üzerindeki bir dik üçgenden bahsedeceğiz şimdi biraz sonra. Şu HQ arasındaki uzaklık, 8 santimde, küpün bir kenarı da 10 santimde. Burada bir Pisagor yapacak olursak sarı çizginin kaç santim olduğunu bulabiliriz. Onu şurada hemen hesaplayalım. 8'in karesi artı 10'un karesi ne yapar? 164 yapar. Demek ki bizim buraya ne yazmamız lazım? Karekök 164. Karekök 164 yazmamız lazım. Peki EQ, burası Q noktası. EQ P üçgenine dikkat edecek olursanız EQ doğrusu küpün üst yüzeyinde, QP doğrusu da küpün ön yüzeyinde. Küpün bu yüzeyleri birbirine dik olduğu için bu doğrular da birbirine diktir. Bu söylediğime dikkat edin. Dik olduğuna göre yine bir Pisagor bağıntısı kullanarak EP uzunluğunu bulabiliriz. EP uzunluğunun karesi şu karekök içerisinde 164'lü ifadenin karesi olacak. Yani ben buraya hadi yazalım. 164'ün karesi şeklinde yazacağım. Artı QP uzunluğunun karesi, 6'nın karesi. Bu işlemi de yaparsam 164 buradan gelecek. 36 da buradan gelecek. 200 yapacak.
O zaman EP uzunluğumuz karekök 200'dür diyebiliriz. EP karekök 200'dür yazabiliriz. Tabi bunun da 2 çarpı 100 olduğu için 10 kökü 2 olduğunu köklü ifadeler dersinden biliyoruz. Soruyu bu şekilde çözmüş bulunuyoruz. İsterseniz bu şekle bir kez daha şöyle yandan bakalım. Özellikle söylediğim o EQP üçgeninin küpün içerisinde kalan ayrı bir düzlem oluşturduğunu görmenizi istiyorum. Bakın şu açıdan baktığımız zaman tam karşıdan görüyoruz. 3 boyutlu soruları, katı cisim sorularını çözerken değişik açılardan, yönlerden bakmaya çalışacağız. İçerisindeki farklı düzlemleri görmeye çalışacağız. Ve bu şekilde sorumuzu çözmüş bulunuyoruz.